İyi günler dostlar. Son haberlere bakalım. Öncelikle Suriye ile başlayalım. Bugün Anadolu Ajansı tarafından yirmi altı Temmuz tarihinde Suriye'den görüntüler yayınlanıyor. Tel Rıfat ilçesinde terör örgütü Y P G P K K'nın Suriye'nin kuzeyindeki Mara ilçesine bir kez daha sızmaya çalıştığı belirtiliyor. Dün de bu tarz bir haber aktarmıştık. Suriye Milli Ordusu gece geç saatlerde sızma girişimini engellemiş durumda. Türkiye sınırına on sekiz kilometre uzaklıkta bulunan Tel Rıfat ilçesi altı yıl aşkın süredir P K K'nın işgali altında. Mara ilçesine P K K'lı teröristler sık sık sızmaya çalışıyor. Bunun üzerine harekete geçen Suriye Milli Ordusu'nun Tel Rifat'ın doğusunda Şeyh İsa ve Tel Rıfat yönünden saldırı girişiminde bulunan teröristlerle çatıştığı, askeri muhaliflerin ağır silahlarla sızma girişimini püskürttüğü belirtiliyor. Bunun dışında güzel bir haber aktaralım. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, Rakka'nın kuzeyinde, Tel Abyad kırsalında sözde S D G, kısaca P K K'nın sözde liderini öldürmüş durumda. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ndeki ifadelere takılmayın. Onlar zaten P K K'yı desteklediği için örneğin burada şehit oldu ifadesini kullanmış. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre ordumuzun başarılı operasyonuyla ismi açıklanmayan P K K'nın sözde lideri üst düzey bir teröristin öldürüldüğü belirtiliyor. Bir diğer paylaşılan haberde son on iki saatte yine bir İHA saldırısı olduğu belirtilmiş. Aynı İsa şehrinde teröristleri taşıyan otomobil Türk SİHA'larımız tarafından hedef alınmış durumda. Daha sonrasında ise helikopterlerin havada uçtuğu sırada Rus güçlerinin Haseke kırsalında Türkiye ile sınır bölgesinde devreye gezdiğine yönelik haber paylaşılıyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanı Ronaldo Costa Filho konuşuyor. Duhok'ta yaşanan saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Iraklı yetkilileri soruşturmada destekliyoruz. Irak'ın bağımsızlığını, egemenliğini, toprak bütünlüğünü, demokratik süreci ve refahı destekliyoruz şeklinde o da kendisini kandırıyor. Yine Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde Cerablus ilçesine bağlı Çatal köyünde de bir araçta patlamanın meydana geldiği belirtiliyor. Suriye Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin Caşül Nasır bölgesinde İdlib'in güneyinde rejime yönelik S P G dokuz atışından görüntüler görmektesiniz. Yine Tel Rifat'tan da haberler paylaşılırken bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ilginç bir açıklama geliyor. Rusya Devlet Başkanı Putin, Baykar'la beraber çalışalım diyor açıklamasını yaparken Birleşik Arap Emirlikleri Baykar'ın fabrikasını burada kurabilirsiniz diye bana teklifte bulundu açıklamasını yapıyor. Rusya'nın Atina Büyükelçisi konuştu. Rusya ve Yunanistan arasında hiçbir iletişim kalmadı. İlişkilerimiz Yunanistan'ın politikasından sonra yerle bir oldu açıklamasını yapıyor. Bu yıl Yunanistan'a neredeyse hiç Rus turist gelmedi. Bir diğer açıklama ise Çin Dışişleri Bakanlığı sözcüsünden geliyor. Önemli bir açıklama. Açıklama şu şekilde: yirmi birinci yüzyıl birkaç batılı ülkenin tüm kararları verdiği bir dönem değil açıklamasını yapıyor.
Pelosi'nin Tayvan'a yapacağı olası bir ziyaret konusunda her türlü olasılığa hazırız derken A B D ısrar ederse Çin tarafı sert ve güçlü önlemler alacak. Bu olaydan kaynaklanabilecek herhangi ciddi bir sonucun tüm sorumluluğu Amerika'nındır açıklamasını yapıyor. Türkiye'nin Venezuela Büyükelçisi'nin Nicolas Maduro'ya güven mektubunu sunduğu duyuruldu. Buradan da haber aktarılmış. Bir cümleyle özetleyelim, bunun ayrı videosunu yapacağız. Bişkek'te Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Türk dünyasının istihbarat başkanlarını kabul ediyor. İsrail güçlerinin işgal altındaki Batı Şeria'da iki Filistinlinin evini yıktığı duyuruldu. İsrail askerleri yıkım gerçekleştirmek üzere sabah saatlerinde Selfit kentine gelirken İsrail hapishanelerinde Filistinli tutuklar olan Yusuf Asi ile Yahya Meri'nin kentteki evleri patlayıcı ile yıkıldı. Yıkım öncesinde işgal güçleriyle bölge sakinleri arasında olay çıkarken beş Filistinli plastik mermiyle vuruldu. İsrail, Asi ve Meri yirmi dokuz Nisan'da Yahudi yerleşim biriminde çalışan güvenlik görevlisini öldürmekle suçluyor. Diğer haber dostlar, bin dokuz yüz doksan üç yılında teknik arıza nedeniyle Belçika'nın Ostende Havalimanı'na zorunlu iniş yapan Benin Devlet Başkanı'na ait Boeing yedi yüz yedi tipi özel uçağın bir daha havalanamadığı, havalimanında uzun yıllar bekletilen uçağın Belçikalı politikacı ve iş insanı Walter Govert tarafından iki bin on iki yılında satın alınarak burada bir sergi binasına çevrildi ve çatıya yerleştirildiği belirtiliyor. Diğer haber dostlar, Rus ordusu Ukrayna'daki tüm insansız hava araçlarını imha ettiğini duyuruyor. Ukrayna'nın artık İHA'sı kalmadı açıklaması yapılmış. Türk Bayraktar T B iki keşif İHA'ları da dahil olmak üzere Ukrayna'ya aktif İHA teslimatına rağmen Ukrayna ordusunun kesinlikle tüm saldırı dronlarının devre dışı bırakıldığı veya tamamen imha edildiği duyuruldu. Rus ordusu Rus devlet medyası R I A Novosti açıklamalarda bulundu. Rus ordusunun açıklamasından anlaşılacağı üzere Ukrayna tarafında drone kalmadı iddiasına Rus basınında yer verilmiş. Bu haber tamamen Rus medyasında servis edilen haberdi. Yine Rusya Kuzey Denizi rotasında yabancı savaş gemilerini engellediğini duyuruyor. Rusya tüm yabancı savaş gemilerinin Kuzey Denizi rotasından kendi sularına girmesini yasaklıyor. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Kuzey Deniz rotası boyunca yabancı gemilere karşı önlem almış durumda. Sunulan bilgiye göre Rus tarafı artık yabancı askeri ve sivil gemilere Kuzey Deniz rotasını doksan gün boyunca kapatmış durumda. İsrail Rusya'yı siyasi ve askeri baskıyla Ukrayna'ya tam destekle tehdit ediyor. İsrail Rusya'ya tehditler savurmaya başladı. İsrail Rusya için ciddi sonuçlar oluşturmak için tarafsızlık statüsünü radikal bir şekilde Rusya aleyhine değiştirmiş durumda. İsrail Yahudi Ajansı Sokot'a göre özellikle Ukrayna'ya İHA'ların verilmesi gündemde. İsrail Ukrayna'daki çatışmaya ilişkin fiili tarafsız pozisyonu değiştirmeyi düşünüyor. Diğer haber, yeni Rus hava savunma sistemlerinin Amerika tarafından Ukrayna'ya yollanan çok namlu roket atarlar HIMARS'ı kırmaya başladı.
belirtiliyor. Onlar ezmeye başladı ifadesini kullanmış. Rusya en son hava savunma sisteminin yardımıyla Amerikan HIMARS'larını ezmeyi başardı. Bu şekilde bir iddiadan da bahsediliyor. Yine Ukrayna'da Suriyeli ve Libyalı teröristler tespit edildi açıklaması yapılmış. Libya ve Suriye'den Türk kontrolündeki bölgelerden Ukrayna'ya geldiler iddiasına başvurulmuş. Bilindiği gibi bir ton Wagner gerekse de Esad'ın adamı oraya gitmiş fakat onlara tek kelime yokken şimdi de Libya'daki savaş sırasında buraya adamların geldiği iddiasına yer veriliyor. Diğer haberi de dostlar kısaca aktaralım. Bugün Bişkek'te Kırgızistan Cumhurbaşkanı Japarov'un Türk dünyasının istihbarat bakanlarını kabul ettiğini de hatırlatalım. Sadır Japarov yirmi dördüncü Türk Dili Konuşan Ülkeler Özel Hizmetleri Türkon Konferansı'na başkanlık ediyor. Son haber aktarıp videomuzu noktalayalım. Entebbe'den görüntüler görmektesiniz. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov Uganda'da. Lavrov Afrika turu kapsamında Uganda'ya giderken havalimanında Uganda Dışişleri Bakanı Jeje Odongo tarafından karşılanıyor. Kendisinin önümüzdeki saatlerde Uganda Cumhurbaşkanı'yla da görüşmesini bekliyoruz. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
I'm sure you know Uganda is a little country in the center of Africa. I although, no, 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 it is the truth.
Don't be too modest. Little country.
<laughs>
Don't be too modest.
I, I'm, I'm sure fifty Ugandans will fit into Russia. <laughs>
They say small is beautiful.
I hope so. But uh, we are happy by the fact of the, by